Evet arkadaşlar, şu anda öyle büyük bir balık var ki oltanın ucunda. Bakın. Görüyorsunuz. Çok büyük bir balık var. Yanımda biri olsaydı iyiydi ya. Nerede? Hem video çekip hem o balığı almaya çalışacağım. Balık gidiyor. O tarafa doğru gidiyor. Ben de peşinden gideyim. Evet, iyi oltaları karıştırmadı. Bakın. Evet. Balık şurada. Gördünüz değil mi balığı? Balığı gördünüz değil mi? Oltayı ortadan ikiye bölecekti. Öyle bir vurdu ki. Bakın. Balığı şimdi hem video çekip hem de kıyıya çekmeye çalışacağım. İki işi aynı anda yapmaya çalışacağım. Balığı gördünüz arkadaşlar. Balık küspeyle, küspeyle. Ben size diyorum. Siz beni dinleyin arkadaşlar. Benim kullandığım yemi kullanın. Evet. Balığı görüyorsunuz. Çok güzel bir boy. Evet, balık, balık orada. Balık çok güzel takılmış oltaya. Oo, iyi balık maşallah. Oo, kafa attı. Onu ben şimdi kıyıya çekeceğim. Az daha çekeyim şöyle. Bir elimle oltayı tutuyorum, bir elimle telefonu tutuyorum. Sırf size güzel videolar çekebilmek için. Balığı görüyorsunuz arkadaşlar. Oo, iyi balık, iyi balık. Gel yavrum, gel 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 gel. Evet arkadaşlar. Balığı görüyorsunuz. Hay maşallah, hay maşallah. Ağzındaki küsbeyi size hemen göstereyim de. Bakın arkadaşlar. Küsbeyi yemiş. Ee, bakın yem bu. Yemin bu arkadaşlar, bakın. Yem bu, küsbe. Size e, videoda göstermiş olduğum küsbe. Öyle bir vuruyor ki balık anlatamam.